Merhaba Elika anne babaları, hoş geldiniz. Bugün uyku eğitim modellerinden, metotlarından bahsetmek istiyorum. Ve hangi çocuğa hangi metodu uygulayabilirsiniz biraz bunun üzerine konuşalım. Şimdi bildiğiniz üzere dünya üzerinde üç dört tane uyku eğitim modeli vardır. Buna her yerde ulaşabilirsiniz bu bilgiye. Bu metotlardan türemiş diğer metotlar da vardır. Ama ben şunu öneriyorum. Çocuğumuzu tanıyalım, çocuğumuzun karakter yapısını bilelim ve hem kendimize hem çocuğumuza uygun karakter yapısıyla gidelim. Yani seçeceğimiz metot hem bizim içimize sinsin hem de çocuğumuza rahatlıkla uygulayabileceğimiz, onun hızlıca kabul edebileceği bir metot olsun. Genel itibariyle üç tane model üzerinden gidersek, bunlardan birincisi Tracy Hogg modeli, ikincisi sandalye metodu dediğimiz Kim West metodu, üçüncüsü ise Ferber metodudur. Aşağı yukarı metot isimlerine baktığınızda zaten kafanızda bir şeyler belki de oluşmuştur. Tracy Hogg metodu e, yatır kaldır metodu olarak geçer. Bebeğin uykusu gelirse kaldır, sakinleştir, rutinlerini yap, yatağına koy, ağlarsa tekrar al, sakinleştir, tekrar yatır. Biraz daha ağlarsa al, sakinleştir, yatır. Yani çocuk uyuyana kadar yatır kaldır, yatır kaldır yap ve böylelikle çocuğun yanında olarak güven vererek en yumuşak bir şekilde ona yatağında uyumayı öğret der. İkinci metot ise Kim West metodu dediğimiz sandalye metodudur. Metot çok basittir. beş aydan beş yaşa kadar her çocuğa uygulanabilir olduğu söylenir. İlk üç gün çocuğun yanında ol, sonraki üç gün oda ortasında ol, sonra kapı kenarında ol, sonra da odadan çık der. Bu metot da olabildiğince yumuşak ve uygulanabilir metottur. Ferber metodu ise daha çok, Ferber bir doktordur, bir bilim insanıdır. Türkiye'de biraz daha bu metoda bakış açısı sert ve uygulamak istemez anne baba ama çocuğa göre inanın değişir. Ferber, rutinleri yap, uyku saati olduğunu söyle, onunla konuş, bol bol öp, okşa, yatağına koy, odadan çık. Birkaç dakika bekle, git, sakinleştir, tekrar çık. Artan aralıklarla gir, sakinleştir, çık, gir, sakinleştir, çık der. Şimdi neden bu metotların özetini geçtim size? Çünkü burada önemli olan husus bebeğinize hangisini uygulayacağınız. Eğer sizin bebeğiniz hızlı uyum sağlayan, melek bebek dediğimiz değişiklikleri çok hızlı uyum sağlayan bir bebekse belki de Tracy Hogg uygulamalısınız. Ama sizin çocuğunuz biraz daha size bağımlılığı yüksekse, Belki de meme bağımlılığı yüksekse ve bu eğitimi anne uyguluyorsa belki de Ferber uygulamalısınız. Ya da e, bebeğinizi sallayarak uyutuyorsanız e, ve bir, bir buçuk yaş civarlarındaysa e, Kim West metoduyla gidebilirsiniz. Yani burada metotların özünü iyice öğrenip, not alıp, önce kendimize anne baba olarak bize uygun mu buna bakmak, sonra da icraata geçmek lazım. Ama burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu sevgili anne babalar. Hangi metotla başlarsanız başlayın, sabırlı, kararlı ve devam ediyor olmak lazım. Yani bir günde karşılık alamazsınız. İki günde karşılık alamazsınız. Sabırlı bir şekilde çocuğunuzda bir bağımlılık varsa bu bağımlılığı bıraktırırken sabırlı ve istikrarlı bir şekilde devam ediyor olmak çok önemlidir. En az biz birkaç hafta diyoruz. Bazı bebekte bu daha da uzayabiliyor. Bazısında çok daha hızlı karşılık alabiliyoruz. Ama gece üçte e, ağladı, ben onu aldım yanıma emzirdim yaparsak, sabah beşte zaten çok sessiz komşular da uyanmasın diye yanımıza alırsak çocuğumuzun kafası karışır. Biz ona her uykuda yatağında uyumayı öğretmeliyiz, unutmayalım. Bu yüzden eğer istikrarlı olursanız emin olun her bebek, her karakter yapısındaki bebek doğru uyumayı öğrenecektir. Teşekkürler, sevgiler.